Geosentrizm anlamı yer merkezcilik. Yani dünyanın evrenin merkezinde olduğunu savunan düşünce. Kısacası bütün evren dünya için vardır. Ay, yıldızlar, güneş, her şey dünyanın etrafında döner. Bilenler bilir, geosentrizm kilisenin orta çağda gücünü arttırmıştır. Her düşüncenin bir karşıtı olduğu gibi elbette geosentrizm düşüncesinin de bir karşıtı vardır. Bu konuda hiç uzağa gitmeye gerek yok. Önceki videomda bahsettiğim Aristarkus'un düşüncesini burada ele alalım. Aristarkus ne diyordu? Evrenin merkezinde güneş vardır. Yani her şey güneşin etrafında döner. Heliosentrizm düşüncesi, heliosentrik bir düşünce. Bunun karşıtı ne? Geosentrizm. O zaman konuyu hiç dağıtmaya gerek yok. Bu videoda geosentrizm düşüncesini ortaya atan Ptolemaios'u diğer ismiyle, diğer ismiyle dediğim İslam felsefesindeki ismiyle Batlamyus'u göreceğiz. Kimmiş Batlamyus? Bir bakalım. Ptolemaios yani Batlamyus ikinci yüzyılda İskenderiye'de yaşayan bir Yunan astronomdu. Yaklaşık olarak yüz ila yüz yetmiş beş yıllar arasında yaşadığı kabul edilir. Ptolemaios astronomideki en muazzam metinlerden birini yazdı. Almagest'i. Bu metin aslında göklerle ilgili yazılmış tüm bilgilerin, edinilmiş tüm tecrübelerin damıtılmış haliydi. Almagest en başta coğrafyacılar için, sonra da astronomlar için çok önemli bir yapıttı. Şu anda bir önemi yok mu da sen yapıttı dedin? Hayır, hala da önemli bir kitaptır. Fatih Sultan Mehmet tarafından keşfedilip kütüphanesine alınmıştı. Cumhuriyet dönemiyle birlikte de Topkapı Sarayı Müzesi'nde korunmaktadır. Almagest kitabı şu anda Celal Şengör ile İlber Ortaylı'nın katkılarıyla tekrardan restore edilerek halk için satışa sunulmuştu. Ben de heyecanla satın almak için telefonu elime aldığımda sadece telefonu elime almış oldum. Çünkü ben fiyata baktım, fiyat bana çok pahalı. Sizlere şu anda kitaptan bakarak anlatmak isterdim. Hatta bir telefon incelemesi gibi bir kitap incelemesi de yapmak isterdim ama koşullar izin vermedi. Neyse, biz yine Wikipedia'mıza dönelim. Batlamyus'un Almagest kitabı coğrafya ve astronomide en temel kitap olmuştur. Bu kitabın Arapçası Kitap el Macisti'dir. Bu yapıtta dünya merkezli bir evren modelinden bahsedilir. Bu model Kopernik'in güneş merkezli modeline dek Batı ve İslam dünyasında geçerli model olarak kabul görmüştür. Bu kitapta coğrafya anlatılmıştır diyorum ama öyle basit bir şey değil. İnanılmaz bir bilgi var. Çağının Roma İmparatorluğu'nun coğrafya bilgisi bu kitapta toplanmıştı. Batlamyus'un yani Ptolemaios'un bilime katkısı sadece coğrafyayla sınırlı değildir. Matematik ve optik alanlarında da son derece ciddi çalışmaları olmuştu.
Batlamyus, güneş, ay, gezegenler ve yıldızların yani bütün evrenin dünyanın etrafında dönen kristal kürelerin üzerinde yer aldığına inanıyordu. Böylece en içteki kürenin üzerinde ay, ondan sonraki kürenin üzerinde güneş, en dıştaki kürenin üzerinde ise yıldızlar topluluğu yer alıyordu. Yani geri kalan kainat etrafımızda dönerken biz insanlar kainatın tam ortasında duruyoruz Batlamyus'a göre. Peki bu adamın bu şekilde düşünmesine iten nedenler ne olabilir? Yani Batlamyus'u gezegenlerin küre şeklinde düşünüp bu gezegenlerin de dünyanın etrafında döndüğüne inandıran düşünce, yani nedenler ne olabilir? Aslında iki neden var. Zorlarsak üç neden diyebiliriz. Üçüncü neden biraz dinsel meseleler. İlk nedenden başlayalım. Batlamyus diyor ki biz dünyayı evrenin merkezine alırsak gezegenlerin hareketi kusursuz oluyor. Yani hesaplamalarımıza göre her biri her saatinde, yılında istisnasız bir şekilde güzelce dönüyor. Ama bir gezegen hariç Mars. Mars'ın düzensiz hareketi dünyayı evrenin merkezine alma düşüncesini birazcık yanlışlıyor. Hatta tamamen yanlışlıyor. Bütün filozoflar, bilim adamları da tartışma içerisinde. Bu noktadayken Batlamyus diyor ki Mars'ı bir küre olarak düşünürsek, hatta bütün gezegenleri küre şeklinde düşünürsek bu düzensizlik de ortadan kalkacaktır. Bu sayede benim fikrim de kabul görecektir diyor. Aslında bir nevi yanlışı yanlışla düzeltiyor. Bu noktada İslam dünyasından bir itiraz geliyor Batlamyus'a, El-Battani tarafından. El-Battani diyor ki isteseydi böyle bir fikir atmazdı. Yani Mars'ın düzensiz hareketini küre çözümüyle çözmezdi. Çünkü bu olayı birazcık imkansızlaştırıyor, sonsuza itiyor. Örneğin Kopernik'e kadar bu durum seksen küreye kadar varacak. Yani her bilim adamı karşılaştığı her sorun için bir küre daha çıkartacak ortaya. Kopernik de zaten bu sorunu diyor ki seksen küreyle uğraşacağıma Ptolemaios'un düşüncesini bir kenara bırakıp Aristarkus'un heliosentrik düşüncesini tekrardan ele alırsak aslında bütün bu sorunlar hepsi ortadan kalkıyor. Yani güneşi güneş sisteminin merkezine koyarsak, dünyanın evrenin merkezinde olduğu düşüncesini de ortadan kaldırırsak, böyle bir şey düşünmezsek ne Mars'ın düzensiz hareketi sorun haline geliyor ne de diğer gezegenlerin düzensiz hareketi sorun haline geliyor. El-Battani de diyor ki işte bunu Batlamyus bilerek attı ortaya. Yani Ptolemaios'un, Batlamyus'un bu düşüncesi Mars'ın düzensiz hareketine karşı çıkarttığı, ortaya attığı küresel küre şeklinde düşüncesini kendi yanlışını başka bir yanlışla düzeltmekten başka bir şey değildi. Zaten El-Battani Yunan filozoflarını ağır bir şekilde eleştiriyor. El-Battani'nin bu eleştirilerini de ayrı bir videoda ele alacağım.
Şimdi Batlamyus'u bu düşünceye iten iki neden var demiştim. Hatta zorlarsak üçüncü neden var demiştim. İlk nedeni Mars'ın düzensiz hareketiydi. Yani Mars'ın düzensiz hareketi Batlamyus'u küre şeklinde düşünerek bu sorunu çözmeye itti. İkinci neden ise gündelik yaşam deneyimi. Hatta biz de gündelik yaşamda bu şekilde düşünürüz. Dünyanın hareket etmediğini, güneşin hareket ettiğini, işte güneş doğar, batar, yıldızlar hareket eder, bulutlar hareket eder falan diye düşünürüz. Bu yanılgıya kapılırız. Batlamyus da bu yanılgıya kapılmıştı. Güneşin doğup battığını, yıldızların hareket ettiğini düşünerekten evrenin merkezine dünyayı almıştı. Yani bu şekilde düşünmesine iten tamamen buydu. Üçüncü neden ise bir neden değil aslında, bir varsayım. Burada retorik bir şekilde düşünmenizi istiyorum. Retorik bir şekilde soru sormanızı, yani cevap beklemeden. Yani böyle değilse ya şöyleyse gibi. Yani cevap beklemeden soru sorup cevaplamak, eleştirel düşünmek, gerçekten de öyleyse demek. Güneş sisteminin varlığını şu anda biliyoruz değil mi? Güneş sisteminin ortasında güneş olduğunu, gezegenlerin güneşin etrafında döndüğünü, dünyanın güneşin çevresindeki dönmesiyle geçtiği süreyle bir senenin geçtiğini ya da bir günün geçtiğini şu anki hesaplamalara göre biliyoruz. Peki Kopernik'e kadar, yani Ptolemaios zamanında gerçekten de evrenin merkezinde dünya varsa, yani o zaman da gerçekten de bütün gezegenler dünyanın etrafında dönüyorsa, Ptolemaios gerçekten de öyle gözlemlediyse, öyle olduğunu gördüyse, yani Kopernik zamanına kadar geosentrik bir şekilde geldiyse, evrenin merkezinde dünya olduğu biçimiyle geldiyse, gerçekten de öyleyse, bunu nasıl bilebiliriz ki? Sonradan tanrısal bir güç ya da Tanrı dedi ki, ya evren hep dünyanın merkezinde döndü, bu sefer de güneşin merkezinde dönsün, yani güneşin etrafında dönsün. Bu sefer de heliosentrik bir şekilde oluşsun dedi. Belki Tanrı o güne kadar dünya merkezli bir evren var etti. Sonra da güneş merkezli bir evrene geçmek istedi. Belki de Kopernik bunu ilk gözlemleyenlerdendi. Yani güneş merkezli model aslında Tanrı tarafından oluşturulmuştu. Belki de o güne kadar gerçekten de Ptolemaios'un dediği doğruydu. Ama bu dediklerim bir yana, söylediklerimin hepsi varsayımsal bir düşünceden ibaret. Yani evrenin merkezinde dünya olduğu düşüncesi. Evrenin şu anda ne kadar süredir var olduğunu, gezegenlerin nasıl hareket ettiğini çeşitli hesaplamalar yoluyla biliyoruz. Güneşin kaç yaşında olduğunu, ne zaman patlayacağını, bir yıldızın ne zaman patladığını ve ne zaman patlayacağına kadar bilgiye hakimiz. Ama bu kesinlik durumu bizim kreatif düşünce şeklimizi, yani yaratıcı düşünmemizi engellemesin. Her zaman şu soruyu soralım kendimize. Ya öyle değilse?
İbn Sina'dan Kopernik'e, Shakespeare'e, Çehov'a, Brecht'e, Da Vinci'ye, Einstein'a, Steve Jobs'a, Aziz Nesin'e kadar bir sürü bilim insanı, bir sürü filozof, bir sürü sanatçı bu soruyu sormuş. Ya öyle değilse?